Sen kaç lira verdin?
Yediremez. dört yüz yetmiş beş lira.
Oğlum burada. Biz yemek yedik. sekiz yüz elli lira. İki kişi.
Kaç kişi?
İki. Oğlumdan ben. İki saat, üç saat önce.
Biz ne diyorum? İki bak ekmek arası diyorum döner. Bir de iki, iki tane içecek.
Hah. Aynısı.
Siz de mi ekmek arası yediniz?
Aynısı.
Çözümü söyleyeyim sana abi.
Hmm.
Nasıl olacak bu iş? Biz Gazi Osman Paşa'da kalıyoruz.
Siz nerede yediniz?
Gazi Osman Paşa'da.
Yo yo o yemeği nerede? O sekiz yüz liraya yemeği nerede yediniz?
Oo, ismi şu anda aklıma gelmiyor.
Nereye gidersen git. Gene
Vallahi hiç fark etmiyor. Nereye gidersen git. Yani şimdi böyle dinliyorum.
Hı.
Telefon muhabbeti bitti galiba. Evvelden bir telefon muhabbeti var. Önce bir telefonu...
O bitti bitti. Telefon muhabbeti bitti.
Bitti mi o?
Şimdi lüks arabalar.
<laughs> Ya ben de telefonu hazırlamıştım ya.
Ondan sonra hani lüks arabalar, kafeler dolu, oteller dolu.
<laughs> Çıkaracaktım şimdi. Ben onu anlamıyorum bak.
Yani.
Geldim bak, iki hafta oldu. Ben Almanya'dan izine geldik buraya. İki, bak.
Sen de gurbetçisin yani.
Şimdi e, artık sizin için gurbetçi, bazıları artık yabancı.
Gurbetçi kardeş. Hayır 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 hayır.
Ben ben bak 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 ben vallahi ben azar ben azar işittim.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Kesinlikle yok. Yok öyle bir şey. Siz bu ülkeye katkısı olan insanlarsınız.
Bana ne dediler resmen? Oğlumla beraber ayakkabıcıya girdik, ya ülkenize gidin dediler böyle. Şöyle bir bak bir saniye.
Yok o yanlış. Yanlış.
Bir döndüm derken dedim ülkenize gidin.
Yanlış. Yanlış.
Yani neymiş şimdi? Ülke ne demek
Sen bu ülkeye döviz
Yanlış.
şimdi bu?
getiriyorsun.
Bak şimdi.
Sen bu ülkede bizi, ben de kaldım yurt dışında, ben de getirdim.
Diyorum bak şimdi.
Ben şimdi buradayım.
Ha, ben doğma büyüme ben doğma büyüme Almanyalıyım.
Eyvallah. Yok biz kesinlikle öyle bir şey kimse söyleyemez.
Tamam mı? Bak şimdi Almanya'da doğdum büyüdüm.
Söyleyemez.
Buraya geldim ben abi. Tamam mı? Ben kışın geldim buraya.
Evet.
Ben annemi yitirdim. Memlekete defnettik. Kışın geldim. altı ay öncesi.
Başını başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Kışın geldim ben buraya. Aşağıda balık ekmek altmış liraydı. Doğru mu?
Evet.
Şimdi doksan lira.
Evet. seksen diye geçen hafta doksan mı olmuş?
Böyle baktım. doksan doksan doksan.
E her gün her artık şey gibi döviz kuru gibi yani tabela astek değişecek.
Ben gene <laughs> şimdi ben anlamadım ben bu olayı.
Mesela balık balık da benim dikkatimi çekti de şöyle bir şey var.
Saat ve saat değişecek.
O balık da mı dolarla yem yiyor denizde?
Vallahi şimdi
Mazota zam geldi ya, tahmin ediyorum ondan gelmiş olabilir.
Ya ne, mazot yaktı yok ki, durduğu yerde balık tutuyor ya.
Evet.
arabayla geldim ben buraya.
Ya demek ki zam geliyor.
Arabayla geldim.
Ha, e, dayı bir şey söyleyeceğim.
yetmiş beş lira dedi abi, sen dedin değil mi? dört yüz yetmiş beş lira.
Hı.
Mesela düşündün mü o adamın kar marjı kaç?
Hı?
Yüzde bin beş yüz kar ediyor adam.
Öyle mi?
Tabii canım. Yani altmış liraya tavuğun kilosunu alıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok.
Bak bak.
Erol kardeşim, Erol kardeşim en az kaç kişi çalışıyordu orada o büfede?
Tamam.
on beş kişi çalışıyordu en az.
otuz. Bak bak.
He? on on beş kişi çalışan var.
Tamam yedi yüz o on bir milyar maaş veriyor. Adam o bütün maaşını bir günde kazanıyor. Ya bak ben de esnafım.
Evet.
Yani esnaflar müthiş kar ediyor. Böyle ya olmaması lazım. Biraz elini vicdana koyması lazım. Esnafların sonu böyle giderse insanlar helak olur.
Evet. Herkes birbirine kazık atmaya çalışıyor.
Ben bunu söylüyorum. Bak tavuğun kilosunu altmış yetmiş liraya toptan alıyor.
Diye korkuyorum ben ya.
Vallahi billahi ya. altmış yetmiş liraya toptan alıyor. Yarım ekmeği altmış liraya veriyor. İçine yüz gram koyuyor. Düşünebiliyor musun?
Dedik ya, denetleme.
İşte demek ki sistem ve düzen, bak bir dakika, sistem ve düzen demek ki insanı zalimleştirebiliyor.
Denetleme. İşte evet. Heh, zannediyor.
O zaman yirmi yıldır, yirmi yıldır, bak abim yirmi yıldır bir bir politik şeyle gidiyoruz değil mi?
Geleceksin o adamı var ya, o adama diyeceksin sen veremezsin o paraya.
Niye bu insanımız yirmi yılda bu hale geldi? yirmi yıl önce böyle değildi.
Yani sonuç evet üç sene önce de böyle değildi.
Oturup herkes üç sene önce de değildi.
üç sene önce ya.
Niye şimdi böyle?
Baktığın zaman niye birden böyle oldu?
Tamam o ya onun da katkısı var diyorum. O esnaf da E, haksız yere farklı zam yapmış olabilir. Ben yapmamıştır demiyorum. Ama niye böyle oldu?
Bu kadar değil ama mübarek. Bak bu kadar değil değil mi?
Sebebi neydi? Ha, üç sene beş sene önce çoluğuna çocuğuna burada yemek yedirebiliyordun yani.
Tamam bak şimdi eski eskiye döndüğümüzde sen daha iyi bilirsin. Yaşa benden büyüksün mesela devalüasyon muhabbeti.
Covid geldi. Deprem oldu.
Hı.
Yok bir dakika bir dakika.
Tabii ki böyle şeyler
Bir dakika.
Bunlar değil mi?
gelecek. Evet.
Covid deprem değil bak bir şey söyleyeyim. Devalüasyon muhabbetini sen hatırlarsın değil mi abi?
Tabii ki gel.
Bir gecede dolar nereye gitti?
Peki bu kur korumalı köp e, kur korumalı mevduatın, ondan sonra e, ga- geçiş garantili köprülerin, bunların hiçbir payı yok.
Onlar da payıyor da.
He? Onları söyle, onları söyle bana. Hadi onları söyle bana. He?
Abi
Tamam, dep
On
esnafın
deprem doksan dokuz depreminden sonra toplanan bir sürü deprem vergileri var. Nerede bana anlat.
e tam yapılıyor da deprem.
Anlat.
Her yerde
Anlat abi bana.
yapılıyor,
deprem var.
Bakan
yapılıyor ama.
Van'da
anlamadım.
Ama onlar yapılıyor.
oldu, İzmir'de oldu mübarek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Her yerde deprem oluyor zaten. Deprem olmuyor mu? Sadece
Abi doksan dokuz depreminden beri bu depremde yine topladık para.
tamam o hepsi e tamam on bir il yıkıldı.
Pandemide de topladık.
O kolay değil ki.
Ya muhabirlik mi yapıyorsun? Yani şey mi yapıyorsun?
Ne ne yap ne yapıyorum?
Yorum mu yapıyorsun? Şimdi sen şimdi sorunu sorarsın.
Yorum yapıyorum. Yorum yap yorum yapıyorum.
Şimdi ne olur o yorumunu yapar.
Ben yorum yapıyorum. Ben Z dayı abi.
Yok.
Z, ben yorum yapıyorum.
Ha, tamam.
Ben taraflıyım.
Sen ha, tamam o zaman.
Ben taraflıyım.
Onu söyle baştan söyle o zaman.
Ben ta evet taraflıyım.
Yani soruyor yani soruyor soruyorsun yorum yapıyorsun.
Sen sen taraflı mısın? Sen taraflı mısın?
Bizim de mutlaka bir tarafımız vardır.
He, benim tarafım ne biliyor musun? Ben adaletten tarafım abi.
Vatandır benim tarafım.
Halktan tarafım.
Vatan.
Halkın menfa halkın menfaati için konuşuyorum.
Yani iki de bir yok. İki de bir duruyorsun
Herhangi bir parti adını zikrettim mi ben burada?
Ama şöyle
şöyle diyorsun.
Niye ben ben niye yorum yapamıyorum?
Şunu diyorsun hep duruyorsun duruyorsun yirmi yıl diyorsun.
Abi ben niye yorum yapamıyorum?
Duruyorsun geliyorsun yirmi yıl.
Benim için fark etmez ki. Abi be, abi benim için fark etmez.
Niye insanları bölüyorsun? Niye yirmi yıl?
Abi benim için fark etmez. İktidarda Kılıçdaroğlu olsa ona da aynısını söyleyeceğim ben.
yirmi yıl vurgusu niye yapıyorsun? Sürekli
Evet.
Şimdi bak abi bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi
Söyle.
Abinin abinin söylediği şeyler güzel şeyler.
Abi şöyle.
şimdi ben çareyi söylüyorum buradan. Şimdi reisimiz Recep Tayyip Erdoğan, onu yani seviyoruz diyelim.
Hı. Ama hataları da vardır, günah, sevapları da vardır.
Var. İlk başta güzel.
Eyvallah yani. Ama sevabını da söyleyelim, hatasını da söyleyelim mi abi?
Dedi ki bize tasarruf edin dedi, değil mi? Tasarruf edin dedi bize, değil mi?
Evet.
Öncelikle ondan ricam, önce o başlasın tasarrufa. Yani ben olsam onun yerine şu anda olduğu yerden çıkıp
Abi AK Parti ilk iktidara geldiği zaman Recep Tayyip Erdoğan ne dedi?
ha,
Ankara'da dedi lojmanları boşaltıyoruz. Dedi mi demedi mi?
bilmiyorum onu.
Dedi.
Tamam. Evet.
Alkışladık mı? Alkışladık.
Aha.
Abi iyi yaptığı şeyi niye alkışlamayalım abi?
Aynen aynen.
Ama yanlış da bir şey yaptıysa onu da söyleriz abi.
Evet.
Bu vatandaş olarak söyleriz.
Oradan çıkıp
Adam diyor ki bana sen diyor nasıl diyor yorum yapıyorsun diyor. Muhabir değil misin sen diyor. Ben muhabir değilim abi.
bak oradan çıkıp Çankaya taşınmasını tavsiye ediyorum ve halkın içine gelsin. Pazarlara gitsin, halkı görsün ve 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 bir dakika.
Abi orası halka açık bir yer zaten. Bir şey söylüyorsun ki onunla alakası yok. Ona katılmıyorum. Sen konuş.
Şimdi yüz kırk milyar maaş alan bir insan ya da yetmiş seksen milyar maaş alan bir insan, tamam mı?
Dünyadaki bütün liderlerin kaç para aldığını biliyor musun?
Bir dakika. E, milletvekillerden bahsediyorum.
Abi alsın isterse bir milyon maaş alsın. Ben onda da maaşında da değilim.
yedi bin beş yüz lira maaş alan adamı anlayamaz.
Adam gibi ülkeyi yönetsinler abi, ondan sonra bir milyon alsınlar.
Anlayamaz, anlayamaz.
yüz kırk bin lira almasın abi yani.
Aynen bak. Bak şimdi anlayamazlar. Anlamaları için
Abi yüz kırk bin lira leblebi çekirdek parası ama ülkenin giden varlıkları gidiyorsa adamın aldığı yüz kırk bin lira hiçbir şey değil ki.
aynen. İşte bak insan aynen.
Hiçbir şey değil.
İnsanlar anlayamazlar. Onu demek istiyorum sana.
Mesela şimdi adam Almanya'daki adam gelmiş diyor ki ya diyor şükredin diyor orada her şey çok iyi diyor. Ya diyorum sen oradan buraya diyorsun.
Sen bitir abi, amcaya da söz verelim.
Sen oradan buraya diyorsun da gel burada yaşa.
Evet.
Bizden yaşa. Burayı gör. Asgari ücrete çalış. Ondan sonra söyle. Beni anca o anlayabilir. Yani ben orada
Ben yanımda emekli çalıştırıyorum kardeşim. Vallahi emekli çalıştırıyorum. Genç bulamıyorum. İşin olsun diye bir program da var. Zdayı.
Evet.
İşin olsun. Başvuru yapanlar var. Geliyorlar. Ben sandalye imalatçısıyım. Mobilya sektöründeyim. Geliyorlar. Paketleme yapacak. E-ticaret yapıyorum ben. Dört tane vida atıyor. Pakete sarıyor. Ben bulamıyorum. Şu anda yanımda emekli bir amca çalışıyor. on beş bin lira maaş veriyorum.
niye emekli çalışıyor?
Bulamıyorum. Yok.
Çünkü niye biliyor musun?
Çalışmıyorlar.
İhtiyacı var, ihtiyacı var.
Gelmiyor abicim, gelmiyor.
Çalış.
İhtiyacı var emeklinin.
Benim yanımda bir tane kız arkadaşım var. Yarım saatte TikTok'ta elli milyar kazandı.
İşte neden böyle oluyor abi?
Yarım saatte.
Ben sana ne diyorum bak
Abi,
Anladın mı?
şimdi sen
Çalışmıyor abi insanlar.
abi, ya,
yok abi
Ne olacak?
beyefendi, kardeşim.
niye çalışsın adam? Ya günde on üç dolara on, on dolara niye insan çalışsın ya?
Abi
Ben niye on dolara çalışayım günde? Ben manyak mıyım ya?
öyle diyorsun da bir geçmişine bak bakalım. Mesela bizim büyüklerimize bak. Onlar nasıl çalışmışlar hiç düşünemiyor musun? Yani bunu biraz da geçmişe bakmamız lazım. Bizim babalarımız nasıl bizi büyüttü ona bir bak bakalım.
O zaman
Öyle olur mu? Yani hiç çalışmasın ne? on beş milyar ne?
yok sen beni anlamadın.
on beş milyar az mı? En azından bir gel gelir da.
Sen beni anlamadın. Şimdi şunu demek istiyorum.
Ya az olabilir ama bir gelir da o iş yani.
Almanya'nın emeklisi geliyor şu anda Sultanahmet'te geziyor değil mi? Benim emeklim niye gidip Almanya'ya gezemiyor? Niye gezemiyor ya? Bırak Almanya'yı. Ha buradan Trabzon'a gidiş geliş beş milyar ya.
Senin dedenin zamanında dedenin
Valla senin oradaki emekli de her tarafa gitmiyor.
Ha.
O da yalan.
dede, dedenin zamanında senin o zaman dolarla bu zaman dolar aynı fiyat mı?
Biraz geçmişi araştır bak görürsün dolar bir zamanlar nasıl iki yüz üç yüz lirayken.
Hayır, o zamanki dolar do- dolar bin dokuz yüz kırklarda bin dokuz yüz ellilerde dolar.
Bakın arkadaşlar ben hepinize söylüyorum.
Son, son on dakikamız, emanetlerimiz var, almaya gideceğiz.
Rusya'da Rusya'daki doların kaç para olduğunu biliyor musunuz?
Son sözlerimi söyleyeyim.
Bir dakika bir söyleyeceğim. Rusya'da ne kadar bir dolar biliyor musun?
Rusya'nın kendi alım gücü var, kendi fabrikaları var.
doksan iki. Rus parası doksan iki.
Onlar enflasyon bu kadar yok.
Çin'de ne kadar bir bakın. Mesele dolar değil. Mesele bizim her şeyi bahane edip yükseltmemiz.
Enflasyon yok o kadar orada.
Bak vallahi Z dayı bak bunu ben, ben ta Kocaeli'nden geldim gezme. Senin de ilk sana denk geldim bunu söyleyecektim.
Eyvallah.
Ben mo mobilya sektöründeyim ya. Beni bir aradı bu doların son zamında. Abi dedi bak lafın bölme. üç yüz lira zam yaptık dedi, tamam mı? Dedim niye ya bir dolar kurunda üç yüz lira demirin bir tonuna zam geldi. Bir tondan bana bin sandalye yapıyorsun. altı sandalyeden bana parasını çıkartıyorsun dedim bak. Ama ne biliyor musun? Diyor ki vallahi Fatih Bey kusura bakmayın biz nasıl yaparsak millet yine alıyor. Adamların taktiği bu.
Hayır.
Anladın mı? Herkes birbirine iteliyor ama sorun ne? Sorun devlette. Nasıl devlette? Geleceksin kardeşim ona diyeceksin kardeşim sen bu fiyata veremezsin ya.
Abi bu piyasalar işte mesele, bu piyasalar bu hale niye geldi, nasıl geldi?
Bunun ederi budur. İşte bunu yapmıyor. Maalesef devlette de bir boşverlik var.
Şimdi son söz, son söz abimize bir
Bakın, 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 bak.
Tamam hacı amcama ver.
söz verelim.
Bakın, bakın şimdi bak.
Beklettik.
Bak biz her şeyi devletten bekliyoruz. Bir dinleyelim arkadaşlar bak. Ben marketten emekliyim bak bir dinleyelim.
He.
Şimdi pahalılık yok. Bak pahalılık yok Türkiye'de. Vicdansızlık var. Vicdansızlık var. Ben pandemi çıktığı zaman benim marketçim yetmiş beş kuruşluk meşrubatı üç liraya çıkarttı. Şimdi yedi yüz tane marketi olan bir kişiye sen otuz bin değil üç yüz binde ceza kesen üç günlük
Versen ne olacak?
O marketler kimin amca?
bir marketin şeyi. Ha şimdi bak, bakın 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 şimdi şöyle bak, bak ben söyleyeyim bak.
O marketler kimin? Kimin kimin? Marketler kimin?
Market
Söyle abi.
Yandaşların bunlar mecliste adamları var, dokunamıyorlar.
Heh. Hı.
tabii.
Bunu bana bir ay izin versinler, bir ayda düzeltirim.
Kim müsaade ediyor buna?
Devlet göz yumuyor. Devletin denetimi zayıf.
Heh.
Bak nasıl zayıf. Buradan da duysunlar.
Şimdi şey o marketçi tamam eyvallah ben katılıyorum.
Madem kanalınız adıyla. Yok yok. Bak yok yok yok.
Bak sana katılıyorum da bir şey söyleyeceğim.
Ben bir şey öneriyorum. Tamam ben bir şey öneriyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok önemli bak benden bak.
Dur bakayım ne diyor, dur.
Şimdi ben bir şey öneriyorum. Devlet denetlemeyi başarıyla yapamıyor bak.
Hı.
Şimdi denetleyiciyi gönderecek, onun peşinde de onu denetleyecek kişi gönderecek. O zaman başarır. Yoksa sen denetlemeci gönderiyorsun, gidiyor orada çay içiyor, kahve içiyor, iş bitiyor, yürümüyor.
Aynen öyle. Onu da kandırıyor. Ona da para veriyorlar, gönderiyorlar.
Onun için denetlemeciye denetlemeci takacak, peşine de adam takacak,
Ya de ki bak bak. Zdayı.
Abi son üç yüz
öyle çözecek ha.
Zdayı.
senede bu hale nasıl geldi?
Abi
Bu
Ben sana bir şey diyeyim mi?
vicdansızlık.
marketler üç beş yıl önce de var idi.
Abi bir var bir
Peki bu kadar
Vardı, bahane yoktu.
vicdansızlık.
beş tane şirketin yüzlerce defa vergileri ötelenmiş yirmi yıl.
Bahane yoktu.
Bunları niye konuşmuyorsunuz be abi?
Abi, abi tamam onlar da var ama biz vatandaş
He? Senin elektrik anlamadım.
Onunla ilgili bir bilgin var mı?
olarak bozuluruz.
Belgen var mı marketlerle ilgili?
Var, var.
Vatandaş olarak.
Ne, neyle, neyle ilgili?
Hani göster bakayım. Marketten bahsettin ya, onu diyorum.
Hangi marketten?
Diyorsun ya markette ötelendi.
Marketler değil.
E market dedi.
Hayır, beş yandaşçıların vergilerinden
Marketler değil.
He.
bahsediyor. Beşli çete.
Beş tane bir şey var. Şirket var.
Çete var.
Tamam.
Ee, hani garantili geçiş garantili köprüler, yollar, havalimanları yapıyorlar ya.
Evet. Evet, evet, evet.
İstanbul Havalimanı dünyanın en çok kazanan havalimanlarından bir tanesi.
Tamam.
Borcu bir milyar iki yüz milyon avro borcu.
Onların vergileri öteleniyor he.
iki bin kırk iki ve iki bin kırk üç yönünden Limak ve şeyin işte öbürü Cengiz Holding'in niye ertelendi?
Cengiz Mengiz diyorsun he.
Senin elektrik faturan öde, ödenmese.
O Kılıçdaroğlu'nun o Kılıçdaroğlu'nun ağzıdır. Öyle bir şey yok.
Anlamadım.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Hani Kılıçdaroğlu diyor beşli çete beşli çete. Şimdi ben söylüyorum.
Tamam tamam abi tamam abi tamam abi tamam tamam abi.
Geldiği zaman bu adam elinde kazma kürek kendisi mi çalışacak?
Sen akşam araştır.
O da birine verecek.
Abi
Sen akşam internete git araştır.
O da işi birine verecek mübarek.
Söyle abi.
İşkur'da, İşkur'da,
Son söz bitiriyoruz.
Birisi Ahmet'e veriyor, birisi Mehmet'e verecek.
İşkur'da yüz İstanbul'da kapanan fabrika sayısı, konfeksiyon atölyesi değil, ben tekstil işiyle uğraşıyorum. Kapanan fabrika sayısı yüz altmış sekiz tane fabrika, tekstil fabrikası. Ben dört, evet,
Piyasalara gidin. Şu anda piyasalarda duvarlara işçi eleman aranıyor ilanları asılırdı. Şu anda devren satılık atölyeler.
evet şu an, evet aynen şu an benim, e, ben şu an İşkur'da yüz altmış sekiz tane tekstil fabrikası kapandı.
Evet. Gidin bakın. Gidin bakın. Evet.
Bu İstanbul'da. Zara fabrikası yüzde yirmisini İstanbul'da üretirken, Türkiye genelinde üretirken şu an yüzde üç, yüzde üçe düşmüş. Şu an L C Waikiki üçüncü, üçüncü dünya ülkelerinde imalat yapıyor. Şu an burada asgari ücret üç yüz doların üzerindeyken adamlar e, Pakistan'da doksan dolar alıyorlar. Şu an Bangladeş'te orada üretim yapma, orada üretimini oraya oraya yönlendiler.
Bangladeş'te. Orada üretim yaptırıyorlar.
Şu an tekstil, ben tekstil işiyle uğraşıyorum. Gerçekten tekstil piyasası çok kriz içerisinde. Sabahtan beri çocuğumla geziyorum burada. Nerede ne ucuza ne yiyebiliriz diye bakıyoruz yani. Ve düşünün yani ülkemiz bu durumdayken Yani biz çıkar yol arıyoruz. Bilmiyorum, Allah yardımcımız olsun.
Amin, amin. Son söz bitiriyoruz. Emanetimiz var, kapanıyor.
C H P kazanmayacağına kadar bu devlet böyle olacak abi.
Böyle nasıl olacak?
Bu böyle olacak abi.
Nasıl olacak?
Zamlar olacak abi. Görmüyor musun milletin halinde?
İyi mi diyorsun yani bu zamlar?
Kötüdür abi.
İyi değil mi?
İyi değil abi.
İstemedik mi?
Yok.
Nasıl istemedik? Yüzde elli iki oy verdik ya.
E kimse abi kimse vermedi.
Biz istiyoruz, istemiyoruz bu zamları. <laughs>
Ben şunu anlamıyorum. Dün şikayet dün şikayet edenler bugün yine oy attılar ve yine iktidara getirdik biz. Dün şikayet ediyorduk. Bugün nasıl iktidarı tekrar aldılar? Ben şaşırıyorum. Gerçekten şaşırıyorum. Yine şikayet ediyoruz ama yine götürüp sandıkta oyu atıyoruz yani. Bu toplumu anlamıyorum ben.
Peki, peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bitirdik. Çünkü e, gitmemiz gerekiyor. Emanet.